Evet, beklenen oldu. on yedi bin T L asgari ücret yirmi iki bin yüz dört T L. Emekli de on iki bin beş yüzden neredeyse on dört bin liraya çıkacak. Zaten geçinemiyordu. yüzde elli enflasyonun olduğu yerde Sayın Cumhurbaşkanı ne demişti? Ben asgari ücretimde emeklimi de enflasyona ezdirmeyeceğim. Eziliyoruz, yine ezileceğiz. Hani emekli yılıydı geçen yıl? Bu sene de asgari ücretler yılı mı diyeceksiniz? Bu parayla bir emeklinin asgari ücretinin geçinmesi mümkün değil. Hastalansa hastaneye gitmeye parası yok cebinde. Her gün ya hastanelerde kuyruk ya adliyenin önünde kuyruklar var. Bunların sebepleri insanların cebinde para olmaması. Parasız insan ya kredi kartına ya sağdan soldan borçlanmaya yöneliyor. Geldiğimiz durum, bu parayla ne evinin kirasını ödeyebilir, ne çocuğun okul masrafını karşılayabilir, ne de bayramda kurban kesebilir. Bu parayla geçinmek mümkün değil. Yıllar önce emekli, emekli maaşıyla on küçük altın alırdı. En yakında da büyük altın takardı. Şimdi iki buçuk altın alabiliyor. En yakın oğlunun düğünü olsa bir küçük çeyrek altın takamaz hale geldi. Asgari ücretli iki çocuğunu açlık sınırının yirmi bir bin lira olduğu yerde neyle okutacak? Evini geçindiremeyen bir toplum oluşturdunuz.
Ha, en son olarak bu e, şey, Türk gelir dağıtımı zorlama olursa olur. Ama yok ki onlar. Karşılıklar onları niye çekiyor?